Selamun Aleyküm arkadaşlar. Vallahi şimdi eve gidiyoruz arkadaşlar. Dur size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim. Acaba bu nedir? Durun. Bakın dikkatle izleyin. Koyunun üstündedir. Bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar. Koyunun üstündedir ha. Dur dur dur, biz onun yanında gideyim. Bu nedir arkadaşlar? Arkadaşlar gördünüz mü? Kelebek mi? Bu nedir arkadaşlar? Bu hangi hayvandır? Bakın koyunun üstüne çıkmış. Vallahi koyunla beraber bence eve gelir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ne kadar büyüktür bir şeydir. Bu nedir acaba? Aha düştü. Maşallah. Bakın arkadaşlar. Ne kadar büyüktür. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu nedir acaba ya? Bu at mı acaba? Ne kadar büyüktür. Ayaklara bakın. Ha. Böyle de size göstereyim. Bakın maşallah. Güzel bir böcektir arkadaşlar. Ama çok güzel bir şeydir. Görürsünüz arkadaşlar. Böyle de size göstereyim. 4 tane ayağı var mı? 4 tane ayak mı? Bu kaç tane ayağı var arkadaşlar? Bakın. İnla uç. Dur uç. Dur uçsun. Düştü.